Efendim herkese Mortal Kombat'tan merhabalar. Bugün yanımızda Cevahir Bey var. Kendisi daha önceden efendim çekmişti.
Alo.
Ee, dedim ki değişiklik olsun hadi bende de çekelim. Ee, bugün efendim şöyle değişik iki üç maçlık, yani taş patlasa üç maç ama iki olan kazanır diyelim biz.
Ne?
Duruma göre ona göre bitiririz.
<laughs> Tamam.
Ee, fazla uzatmak istemiyorum. Evet, Mileena'yı aldı. Ben de şunu alayım.
Lütfen Mileena. Mileena. O zaman Semih Bey.
Evet.
Mortal Kombat sever dostlarımıza bir şeyler demek ister misiniz? Allah mısın?
Tabii ki de efendim biliyorsunuz ki sarı dolar kısmımız var.
<laughs>
O yüzden kendi aramızdaki etkileşimi kurtarmak adına sizler de beğenerek yorum yazabilirsiniz. Ee, bu şekilde etkileşimi bir tık da olsa arttırabiliriz.
Evet.
Ee, evet kesinlikle seviniriz efendim.
Seviniriz.
Onun haricinde e, anam ne oluyor lan?
Hayırdır lan, hareketlere bak.
Oo.
Ne oluyor lan? O öyle bir indir.
Oo.
Öyle bir indir. Hava, hava.
Sen ne yapıyorsun ya?
Kafasını kırdım.
E, aferin sana. Ayıp değil mi?
Bacım senin saçını başını yolarım. Ayıp değil. Ayıp yok. Doktorda ayıp yok.
Senin sinek ilacına ihtiyacın var. Gel bakayım buraya bir.
Senin saçının röfleye ihtiyacı var. Sen.
Aa!
Ha? Semih.
Ne o?
Zıplayıver çekirge modun on herhalde.
O neydi lan?
Ha? Hadi. Hadi. Hadi bacım.
<gasps> Ay!
Hadi.
Ay! Ya oğlum kurbağa mısın sen? Nereye gittin lan sen?
Oo. Birileri oradan oraya giriyor. <laughs> Sen de mi?
Hadi şekil yapsana bana ya.
Sen şekil mi istiyorsun? Şekilin Allah'ını görürsün aslanım. Al bakayım şekil.
Ya yapma oğlum.
Ha? Sen <laughs> ne istiyorsun? Aa, bitches.
Aa! <laughs> Roketin tadına bakmak ister misin?
Lanet olası bitches. Semih ölmezsem öldüreceğim.
Biliyorum.
Hayır. Hayır.
Ölmedi! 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 <laughs> Ama ama bak bak.
<laughs> Al, ölmezsem öldürürüm.
Şerefsiz.
Sen, sen ondan kaçarsan ben de gel buraya.
Ya şerefsiz ama.
Huhu! Abi. Abi kaynana.
Kaçıyorsun geri.
E geri kaçacağım tabii. Sen yapsan sen.
Şerefsiz.
Lan! O odan zıplayarak kurtuldun ilk elinde.
E kızı kurtulurum tabi.
Oy. Zıkurtulurum <laughs> tabii. Ben de zıkurtulurum.
Zaten karakter salak, oynamayı bilmiyor.
Yalan söyleme şimdi. Yine zıplama ve aparkata girişmediğin sürece.
Yalnız bu arada bu karakter var ya, bu arada bildiğin şey ya.
Heh.
Ne o? Ben Viper'a çok benzettim. Maskesi öyle. O Valorant oyundan bir karakter.
Huh, ah. Bu arada.
Sen bilmezsin.
He, anladım. Ben bilmem sizin değil. Aa, şerefsiz köpek. Bunu ben bilerek yapmadım.
Aa.
Bak bu sefer space'e basmadım.
<laughs>
I J'de oluyor herhalde, anlamadım onu.
Evet.
Oğlum ben, benim karakter vurmuyor lan.
Bakıyorum sekiyor birileri yine. Senin karakter niye? Sen de uç, sen niye uçmayı tercih ediyorsun boş zamanlarında?
Ne bileyim ben de anlamadım ki.
Hadi bacım. Hadi bacım.
<laughs> Ben ne yaşıyorum şu an ya?
<laughs> Bilmiyorum. Ee,
Aa, arkada ne oynanıyor öyle? <laughs> Öldüm ki.
e, S, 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 J. Allah belanı vermesin. Yanlış oldu. Neyse.
<laughs>
Üç tane S, bir tane J diyordu. Close diyordu. Neyse al bu sana gelsin.
Sen S S C yaptın. üç tane S yapmadın ki.
Allah Allah. Nasılım ama?
Evet. Çok iğrençsin.
Sensin iğrenç ya. Sen Mileena ne diyorsun ya?
Allah razı olsun.
Bu bu baba tarafından geliyor Mileena'nın bu özellikleri.
Ya bir, bir shut the fuck up. Allah bilmiyorum. Selek. Selek.
Gerçi babadan mı geliyordu, anadan mı geliyordu? Hatırlamıyorum şu an, hatırlayamadım. Baba tarafından geliyordu. Hatırlayanlar bir yazabilirim.
O konular bizi ilgilendirmez ya.
Ben de şu an geçiş gitti ya. Ya Mortal Kombat sevenler yazsın yine ya. Mileena güzel ya.
Ben ne olayım? Ben kim olayım? Olayım.
Ben bir Fujin olayım. Değişiklik olsun. Ama Semih Semih baksana.
Ne?
Bak bir şey nerede? Bak Kitana'nın bir kıyafetlere bak. Bekle.
Evet.
Bak bir bu kıyafeti var. Bir şu kıyafeti var. Bir de bak.
O ne lan kedi kız gibi?
Kıyafetlere bak. Evet, ondan dolayı zaten. Ben Scorpion falan almayacağım. Ben Fujin'i alacağım. Şimdi yanlışlıkla maç başlamadan şey olsun. Tamam. Ben hazırım.
Ben kim ol kim olacağım ben?
Bravo.
Hadi ben bu olayım. Selamun aleyküm birader.
Hadi bakalım. Aleykümselam yeğenim, ne yapıyorsun?
Kan dolaşımını hızlandırmaya geldim.
Sağ üstteki, sağ üstte, sağ üstte gitsene, sağ üstte, sağ üstte. Onun, heh, aynen. Aynen.
Hadi bakayım.
Burada yaptığımızı hatırlamıyorum ben. Maç yaptık mı burada hiç?
Aa, ben ben genel olarak hatırlamıyorum.
Bak arka plana bak, sol chamber'ı hatırlamıyorum ben hiç ama. Hadi bakalım.
A D L S A D C I I J K. Üf.
S S K. Pom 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 pom.
Yok Bağkur. Ha ha ha.
Hua! Ha. Yaratıcı espriler.
Selamun aleyküm. Torun kuzeniyim ben.
Aleyküm selam Jax, ne yapıyorsun?
Ne yapayım yeğenim?
Senin kızını dövdük dedim, şimdi seni dövelim.
Ya sen kimsin ya?
<laughs> Boy Fujin'im. Benim adım Fujin. Fujin. Birileri yine sekiyor. Ha. Ay yine başladık bu harekete yine.
Ama karakter, karakter gene bug'a girdi herhalde. Oğlum benim karakterim niye acaba vurmuyor?
Al vurdu. Duydu seni. Ay ya Semih. Neyse aparkat tamam. Bir daha bir tane daha yaparsan çok konuşurum. Ananın artık nikahına gireyim al.
<laughs>
Yeter ya oğlum bak. Aparkat yapma.
Aa.
<laughs>
<laughs> Bilerek yapmıyorum ki, combo yapmaya çalışıyorum.
Oğlum a bak bir dakika dursana bir. Dur tam vurursun onu da dur bir dur. Bak eğilip havaya doğru vurduğu zaman aparkat o.
Dur.
Onun hiçbir değişik kombinasyonu yok. Vurmak mı istiyorsun?
E vurmuyor işte ha.
Sen gel vur. Hadi.
Ha.
Bak vurdu <laughs> işte.
E neyle yaptım lan ben onu?
Al gel vur hadi.
İçinde kalmasın.
<laughs> Oğlum can götürmüyor ki bu ya.
<laughs> Genç çocuksun. Sen Allah falan verdi hala can götürme diyorsun ya. Evet. Bu can götürmemiş halim.
Yani. <laughs> Yani öyle de bilirdim Cevahir.
Ha, lanet olsun. Oğlum iki kere aparkat yaptım. Bak çok fena tilt oldum sana. Bu şey işini tekrar yaparsa seni öldüreceğim. Ben şuradan bir geçebilir miyim <laughs> şuradan? Hayır zıplamıyor. Zıplama lan. Oha abi sen ne yapıyorsun? Aa, adam benim dizimde.
Hayır oy ay beynin miydi o senin?
Oha o ne? O ne?
Oh.
Gitti gitti maç gitti, o ne ya? La bir sekme.
Ah.
Şunu bir önce bir şuradan bir başlayalım.
O ne?
O uçan kılıçlar.
Ha iyi, sıkıntı yok onda ya.
Oğlum benim Allah aşkına o ne kadar işe yaradı. Senin daha demin benim kafama vurman o kadar işe yaradı, yemin ederim.
<laughs>
Evet.
O ne ya?
Evet.
<laughs> Hayır.
Evet. <laughs> Zıplama! Oğlum zıplama!
O o o.
Kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Ne? Ha oğlum ya yetişemem ki. Bakayım finishers D S D K.
La koş git, koş git, hadi koş git. Koş git. Ya Semih çok ağaç şeysin konularda, gitti gitti.
Gitti, biliyorum biliyorum. Olsun.
Oğlum bak <laughs> zıplama.
<laughs> Oğlum o kadar da çok zıplamadım bu sefer.
Hareketi atacağım. Bak oğlum hareketi sağa doğru ayarlıyorum hareketi, sol tarafa dönüyorsun, tuşun kombinasyonu değişiyor.
Kombolarla dövdüm. <laughs> O zaman son maçımız efendim. Alan kazanır. Ee, Cevher Bey, şeylere bakalım efendim.
Efendim.
Friendship'lerimize bakalım e, maç başlarken. Ondan sonra yani en azından onları şey yapalım.
Tamam.
Yapabilelim. Ne oynayayım ben ya?
Tamam.
Ben kim olayım? Bu kim? Sonya mı olsam acaba?
Hmm, değişiklik olsun, hep aynı şeyleri yapmak yerine mesela. Ha, olabilir şöyle.
Ha şu da olabilir.
Gerçi bunun kombinasyonlarını bilmiyorum ki kolektörün ya.
Sonya.
Neyse. Sen hepsini biliyorum da bu eksik kaldı. Bak sağ üstün bir yanı var ya. Daha demin oynadığımızın bir yanı. Heh, aynen.
Bakalım. Şimdi ön- önce bir dövüşmeden önce bir şey yapalım.
Tamam.
Finisher'ları bir friendship'lerimizi ayarlayalım da.
Okey.
Ay, üşüdüm.
Saj, saj, saj mı? Oğlum bir tuş iki işe yaramıyor. Saj, saj yazıyor değil mi? Evet, orada saj, saj yazıyor.
Evet evet.
İlginç. Interesting. Selamun aleyküm hacı kardeş.
Ne lan, kervan mısın oğlum sen?
Evet, ben kervancıyım. Bacım.
Bak kızım.
Kızını... Sana fobiç mi? Ayıp oluyor.
Ha, o elindekini ben hatırlıyorum ya.
Terbiyesiz.
O çok çirkin bir şey. Move list nerede? Move list. Fin friendship nerede lan?
Hmm.
Ha. Şurada. Easy friendship varmış bir de. Bunu nasıl şey yapıyorduk ya?
O onu boş ver. W.
Ne?
Oha benimki ne öyle? A, D, S, S, I. Ben bunu unuturum ha.
S D S S J. <laughs> İster misin daha?
Hadi hazır mıyız?
Dur bakayım çıktı mı bir dakika.
Hadi ne süre gidiyor.
Heh, midde tamam hazırım, başla. Go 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 go.
Hadi.
Fire in the hole. Go.
O neydi lan?
Bilmiyorum, bir şeyler fırlattım ama. Woohoo!
O neydi lan?
O bu da iyi. Wow wow wow. Arkadaşım şunu atıp durma. Heh, bir kendimkine diyorum bu arada. Ne oldu? Lan onu atma, onu atma.
O... <laughs>
Şunu bir başlatalım.
Ama ama bak ama. O attığın lamba var ya.
Ne ama o, o... Oğlum bomba atıp duruyor gidip arka tarafa.
Böbreğim miydi lan o benim?
Hangi kombinasyonu ben de bilmiyorum. Boğazın.
Şimdi bu karakter ölmeyip hayata devam ediyor ya. Çok gülesim geliyor.
Ya bomba atma, bomba atma. Ya bomba atma. O tuş kombinasyonu da bilmiyorum ki. Hep bunu yap işte, hep bunu yap. Biz bunu istiyoruz ailecek.
<laughs> Şu bacağı bir kıralım.
<laughs> O tuş kombinasyonu ne lan, ben onu yapmak istiyorum.
Orada bir... <laughs> Merhaba, gülümse.
Hayır.
Şöyle bir suratını ezelim.
Bomba atma lütfen. Heh. O ne? Ben o an saj yapma.
Aa, aa ama ama.
Saj yapma. Ne oldu?
Tamam, yok bir şey.
E, Allah! Lan bomba atma! Lan bomba atma!
Bir dakika, şunu bir al, şunu bir al.
<laughs>
Heh.
O tuş ne ya?
Bu karakteri oynasan Cevher hep dayak yiyorsun, güzel oluyor.
İlk defa bombam tuttu bir yere.
Lan ne oluyor, yanıyorum.
Ben yok vur. <laughs> Ben bir şey yapamıyorum şu an. Ha bunu yap, hep bunu yap. Bize hep bunlar gel.
<laughs> Bir dakika bak. Abicim, abicim.
Hayır. <laughs> Ha!
Oo!
Sen gel lan buraya. Zıplama lan. Milletin içine zıplama.
Benim kafama vurma bak. Benim kafama vurma. Ayar oluyorum sana.
Aa! Semih. O attığın aparkatı geri ödeyebilir miyiz?
<gasps> Ne?
Aparkat attın daha demin, farkında mısın bilmiyorum ama.
Evet, bir tane attım. <laughs> Ya ama ayıp oluyor.
Al.
Ha. S bir dakika. Git git git. S A S S J.
Heh, oldu herhalde.
Yeah, geliyor, geliyor. Tut kıs kıs kıs.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum bunun neyi friendship Allah aşkına. <laughs>
Güzel.
Güzeldi güzeldi. Evet efendim.
Geçmiş olsun.
Güzeldi Cevher Bey, tebrik ediyorum. iki bir bitti maçımız galiba, değil mi?
Evet evet, Allah rahmet eylesin. Bir daha kolektör alın, Allah belasını versin.
O zaman <laughs> efendim bu güzel maçın hatırına sizler de like'lar atarak bize destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Gulu gulu.